Köln Intermot 2016'da BMW standındayız ve BMW standında EICMA'da alıştığımız aynı stand buraya gelmiş. Milano'dan kalkmış, Köln'e inmiş gibi aynı stand, aynı setup fakat yenilikler var 2016'da. Bir tanesi K1600 GT'ye yeni takılan fikfikli amortisörler ve şikşikli elektronikler. Böyle bir sürü oyuncağı var ama asıl bomba orada. R90 fikrinin üzerine yapılmış 1960'ların ve 70'lerin yarış motoru. Nasıl? Hipsterlar görmesin, canlar sıkılır. Evet. Baktılar ki eskiye nur yağdı. Aynı tasarımlar yeni teknolojilerle devam ediyor. R90'nin satış grafiği oldukça başarılı oldu Avrupa'da ve bütün dünyada. Devamını niye getirmesinler demişler. <clears throat> Niye getirmeyelim? İşte buyurun. Eskilerin yarış motorunu yeniden canlandırdık ve buraya getirdik. Bunun adı R90 Racer, yarışçı. Çok yaratıcı bir isim bulunmuş. Eskinin tasarımları ama malzemeler yeni. Karbon fiber çamurluklar, yağlı sulu radyatörler, bir şeyler var da var üzerinde. R90'de ne görüyorsak üzerine kafa karenajını ekleyelim. Kuyruğa o bullet, o mermiyi ekleyelim. Akrapovic egzozu koyalım ve müthiş tasarımlı, biraz öne yatık kullanılan yarışçı versiyonunu yapmış olalım demişler. Hakikaten çok şık olmuş. Baksana abi tipe. En güzeli de önde telelever olmaması. Ben en çok onu seviyorum. Önde konvansiyonel amortisör var ya, çiçek. O teleleverden böyle kurtulduk. Harika oldu. Bayağı yarış pozisyonu yani, epey yerlerdeyiz abi, böyle şöyle falan değil. Bayağı yarış pozisyonu yani, gördüğün gibi. Çok acayip. Burada hareket edecek alan biraz kısıtlı. Yani şöyle düşün. Şu mesafe ileri geri hareket etmeye çok izin vermiyor. Dolayısıyla gidona tam eski tip yarış motorları gibi uzanmak gerekiyor. Hani yersen böyle bir sistem var burada.
BMW'de 2017 için bir tane de R90'nin Pure versiyonu var. Pure dedikleri biraz daha çıplak, biraz daha baz model, biraz daha giriş seviyesi, biraz daha ferah. Ha, bunun işte grisi tam tam gri. Gösterge tablosu biraz daha mini, biraz daha küçülmüş. Biraz daha ferah böyle. R90'nin o sevilen oturuş pozisyonuna yakın bir oturuş pozisyonu var. Ve fiyatlar biraz daha uygun. Senelerdir hakkında atılıp tutulan, yazılıp çizilen BMW'nin C-Evolution elektrikli skuteri sonunda piyasaya çıkıyor. Komple elektrik, sıfırdan 50'ye 2.8 kilo saniyede çıkıyor. Bayağı hızlı hızlanma var. Şehir süratlerinde. Zaten arkadaki slogan da Urban Mobility, yani şehirde hareketlilik. Böyle otoyola çıkıp otoban süratlerinde gitmek için değil. Bir şarjla 100 küsür kilometre gider diyor. 160 kilometre falan diyor yaklaşık. İddialı rakamlar, büyük bir skuter. Elektrik motoru burada sanırım bu aynı zamanda fren yaparken de şarj eden cinslerden. Emin değilim. Basın bülteni böyle 4 satırdı. Yani 5 değil 4 satırdı. Hani oturup böyle bunu incelemek lazım. Meraklısına hani elektrikli skuter istiyorum. BMW istiyorum. Şehirlilik önemli. Sele yüksekliği 765 mm, 785 mm'ye de çıkabiliyor. Hani buraya zaten yazmış. İstenirse alçalır yükselir hesabına. Böyle bir alet. Bakalım ülkemizde elektrikli skuterin BMW'den fiyatı ne olacak? BMW'nin çok merak edilen G310 başlangıç motoru A2'ye uyuyor, A2 ehliyete uyuyor. Böyle olunca da gençlerin, özellikle 18-24 yaş arası gençlerin, BMW almayı düşünen gençlerin rüyası olabilecek bir motor. Biraz dar bir seleden bahsediyoruz. Yani bak abi. Bu böyle yumurta gibi, tamam mı? Normalde bu 785 mm olan selenin bu alçak versiyonu. Alçak versiyon olunca böyle oraya düşüyorsun ve ileri geri hareket edemiyorsun. Şurası çünkü adamı yutuyor. Böyle kup diye buraya düşüyorsun abi. Mesela şurada daha yüksek selelisi var. Gel ona bakalım. Bu normal yükseklikte olan sele sanırım. Tamam mı?
Bak abi. Bunda biraz daha konfor var benim için. Buna mukabil hani gene ileri geri hareket etmek biraz zor. Burada da gene o selenin darlığı ve adamı böyle içine yutan hali mevcut. Ha, bütün bunlara rağmen bu göstergesi dijital vesaire bu özellikleriyle sevilecek, tutulacaktır gençler arasında. Üzerinde standart olarak güzel lastiklerle geliyor normal şartlarda. Michelin'lerle geliyor. Malum bu bir BMW Hindistan ortaklığı. Bu motor Hindistan'da üretiliyor aslında. Tabii ki kontroller BMW seviyesinde. Dolayısıyla hani bir yamuk olur mu? Olmaz tabii yani. BMW'dir sonuçta. Ha, olursa da bütün BMW'lerde olduğu kadar bir sıkıntı olur. Onu BMW sahipleri anladığını dediğimi.